Megabayt YouTube kanalından selamlar. Bugün Serkan Talan'la birlikte ben Burak Karahan. Biraz yine oyun konuşacağız. Oyun gündeminden biraz bağımsız farklı bir konuyla bugün karşınızdayız. Genellikle oyunların bozuk olması, erken erişim oyunları, bu oyunlar niye böyle bozuk çıkıyor, beş sene oyun betada kalır mı gibi konular üzerinde biraz konuşacağız. Neden bu yaşanıyor gibi cevaplar aramaya çalışacağız. Geçmeden önce ben Serkan'la Serkan'a da bir hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi Serkan'la birlikte, Serkan ve Burak olarak şimdi burada Megabayt'ta şey yapmaya başladık. Oyun programı yapmaya başladık diyelim. Bundan yıllar önce iki bin beş, sene iki bin beş Teknoloji T V diye bir kanal vardı televizyonda. Bilmiyorum, benim gibi fosiller varsa aranızda <laughs> o şeyleri biliyorsa sen, sen daha fosil, sen de.
E ben senden daha fosilim.
Orada oyun programı vardı. Oyun programının şu anda ismini hatırlayamıyorum da. Orada programı yapan iki kişi vardı. Onların da ismi <laughs> Serkan ve Burak'tı. Yani garip olan oradaki Burak yine benim gibi biraz böyle <laughs> toplu bir arkadaştı. Serkan da yani Serkan'a benziyordu. Geçen gün videodan sonra düşündüm, ilk videomuzdan sonra ulan böyle bir şey nasıl bir tesadüf olabilir falan.
<laughs> Lan muhteşem denk gelmiş ya.
<laughs> Şimdi onlar denk gelir de videoyu izlerlerse bize <laughs> yorum atsınlar da bir fotoğraf falan çektiririz.
Efsane olur, yemin ederim efsane olur.
Böyle de bir anı işte şey yaşadık, olay yaşadık. Umarım e, onların sonu gibi olmaz çünkü onların sonu biraz kısa sürmüştü. <laughs> Televizyon kanalını kapatmıştılar. <laughs> O zaman şeylerimize, konularımıza geçelim. E, ilk, ilk olarak şeyi konuşalım şimdi. Bu aralar e, ilk önce geçen hafta konuştuğumuz Dying Light iki.
Dying Light iki.
E, Dying Light iki biraz bug'lı çıktı. Yani genel olarak diğer e, şeylerine göre kıyaslarsak e, çok fazla değil ama yine insanlar bug'lardan vesaire şikayetçi. Yani bu oyunlar neden böyle bug'lı çıkıyor? <laughs> Oyunları neden bozuk çıkartıyorlar diye bir sorsam sana şimdi.
Şimdi ilk olarak Dying Light iki ile alakalı bahsedersem, ben geçen haftaki videomuzda da bahsetmiştim.
Hı hı.
Ben çok ciddi bir crash'la, bir bug'la karşılaşmadım. Ben çok klasik işte kapı içerisinden geçen N P C'ler falan vardı. Ama ilk incelemelerde özellikle PlayStation tarafında çok ciddi sıkıntılar e, olduğu gözlemlenmişti. Oyun çıkmadan önce yayınlanan inceleme videolarında. Şimdi genel olarak bu e, oyunların işte o aşırı derecede bug'lı, bozuk çıkması şeyden itibaren başladı. Bu oyunların dijitalde çıkmasıyla. Yani biz iki binlerin başlarında, doksanların sonlarında, iki binlerin başlarında oyun oynamaya başlayan insanlar gidip bir mağazadan C D alıyorduk. Yani ve tabii bunun şöyle bir durumu söz konusu oluyordu. Oyunlar tamamen tamamlanmış olarak geliyordu bize. Yani biz oyunun yüzde yüzünü oynuyorduk.
Evet.
Bunun üzerine herhangi bir D L C, herhangi bir geliştirme ya da bir update gelmiyordu.
D L C geliyordu gerçi. Mesela şey falan çok nadir de olsa mesela Sims Örneğini verelim. Sims çıkıyordu.
Ama Sims gibi hani açık, şimdi Sims daha açık servise uygun bir oyundu ama hani mesela Resident Evil, yani Resident Evil'ın bir D L C'sini görmedik.
Ek bir oyun gibi ek paketini satıyordular. Yani evet. Evet. Hı hı. Ne yani? Evet.
Yani misal veriyorum, hani tabii ki bu internet teknolojisinin de gelişmesiyle, dijitalleşmenin de getirisiyle olan bir şey. D L C olayı bence mantıklı, güzel, daha fazla e, hikaye görüyoruz, daha fazla oyunu, içerik görüyoruz, daha fazla oynayabiliyoruz.
İçerik görüyoruz.
Ama dijitalleşmenin getirdiği bir de oyun şirketlerindeki bir rahatlık söz konusu. Yani bu rahatlık da şey, biz bir şekilde update'le hallederiz. Şimdi oyun değil de başka bir, mesela hayatın herhangi bir alanındaki bir sektörden bahsedelim.
En basiti film yani mesela film sektörüne.
Film, hani şey bile mesela e, markete gidiyorsunuz, elma alıyorsunuz. Elma size yarım gelmiyor.
Evet yani.
Bütün geliyor elma. Yani onun üzerinde bir update, bir geliştirme söz konusu olmuyor.
Şeyi düşünsene, Marvel Avenger, Avengers filmi çıktı diyelim. Filmde mesela biz arkadaki C G I'ları da yeşil perde görüyoruz yani. Böyle bir şey olamaz yani. Ama nedense bu oyun sektöründe çok normalleşti gibi bu, bu durum.
Tabii ki. Ne yazık ki normalleşti. Bunda tabii ki şeylerin de etkisi olabiliyor. Hani şey ben kabulüm. Mesela tabii ki bu e, oyunlar geliştirme sürecinde bir sürü testlere de tabi tutuluyor. Her şeyine bakıyorlar vesaire. Birkaç tane gözden kaçabiliyor. Onları da işte first day patch'le vesaire halledilebilir. Benim için asıl büyük sıkıntı şu. E, oyunların bu özellikle yani hızlı çıkarma baskısıyla, yani şu anki teknolojiyle, yani tabii ki bu grafik teknolojilerin vesairelerin çok gelişmesiyle, işte farklı mekaniklerin yapım süreçlerinin zorlaşmasıyla da gelen bir şey. Bu oyunları üretmek uzun bir süreç. Tabii bu uzun süreçlerinde büyük maliyetleri oluyor.
Evet.
Yani şu anda üç yüz dört yüz milyon dolarlık bütçeli oyunlar söz konusu. Yani triple A oyunlar için konuşuyorum.
Evet.
Tabii ki bağımsız geliştiricilerde bu maliyet biraz daha düşüyor vesaire ama
Bağımsız geliştiricilerde farklı bir problem var. Oraya da geleceğiz. Sen devam et.
evet. Ee, ama artık hani mesela Cyberpunk örneğinde hani hissedarların baskısı, işte oyuna aşırı derecede hype'lanan oyun severlerin baskısı vesaire, bu oyunlar hızlı çıkarmak için istenilen düzeyden yarım çıkıyor oyunlar.
Evet.
Yani bir plan var mesela, bir iş planı var. Biz bunları bunları yapmak istiyoruz diyorlar. Hatta bunları duyuruyorlar.
Hı hı.
Ama son gelen ürün benim için önemli, en önemli olan. Yani
Bir de şöyle bir şey de var. Ya oyunları e, insanlara duyururken, tanıtırken e, çıtayı çok yüksek tutuyorlar.
evet.
E, bize yani teknoloji demoları gibi oyun içi grafikler gösteriyorlar. Ya sürekli her oyun çıkmadan önce downgrade diyor. Yani daha kaliteli bir grafik görmeyi bırak, daha kalitesizini görüyoruz. İnsanların beklentisini yüksek tutuyorlar. Yani oyunu tam çıkarsan bile sen şey diyorsun. E, e, tamam da bize tanıtılan oyun bu değildi diyorsun.
Evet.
Bu başka bir oyun diyorsun. Ben bunu ben buna para vermeyecektim. Ön sipariş alıyorlar ya. Yani Cyberpunk'ın neredeyse bir buçuk sene önceden ön siparişleri, siparişleri açıldı.
Tabii.
E sen bir buçuk sene öncesinde E üç fuarında sanırım göstermişler video.
iki bin on sekizde göster, iki bin on sekiz olması lazım E üçte.
Yani orada gösterilen videoyla elimize geçen oyunun alakası yok.
Tabii ki yok.
Ve arada üç yıl, dört yıllık bir, üç yıllık bir süreç var. Sen teknolojinin daha fazla gelişip oyunun daha fazla gelişmesini beklerken tam tersini yaşıyorsun.
Bir de Cyberpunk örneğinde sadece şey olarak değil, grafik olarak değil, içerik olarak asıl problem oradan kaynaklandı zaten.
Evet, evet. Evet. Evet.
Yani o E üç fuarında tabii ki düzeldi.
E, grafiği bir şekilde düzeltiyorsun bug'ları.
Bir de o downgrade olayı birazcık hani şeyden de kaynaklı oluyor. İşte mesela P C'ye ya da PlayStation'a, yok hayır yani PlayStation'a uyarlama ya da P C'ye uyarlamak için bazen downgrade yapıyorlar ya da işi kotaramayacakları için downgrade yapıyorlar.
Satmak için. Ha, anladım. E, şey için de yapıyorlar yani. E, bu adam di- diyor ki benim bin elli Ti ekran kartım var. Ben Cyberpunk oynamak istiyorum. E şimdi adam düşünüyor ki ben bin- bu grafikleri yüksek tutarsam bu adam oynayamayacak bunu ve ben buna satamayacağım oyunu. Mecburen grafikleri de düşürmek zorunda da kalıyorlar. O, o taraftan da bir şey yani.
Tabii ya bir de Cyberpunk örneğinde şöyle bir sıkıntı vardı. Hatta en büyük sıkıntı oydu. Bütün herkesin isyan ettiği nokta Cyberpunk o E üç fuarında görülmemiş bir R P G olarak lanse edildi. Yani
Ama R P G değilmiş meğer. <laughs>
sonra hatta oyunun çıkmasına çok kısa bir süre kala Twitter'da bile R P G'yi kaldırmışlardı. Mesela Twitter biosunda R P G'yi kaldırmışlardı.
Evet. Evet, evet.
Herkes bir eyvah dedi.
Hı hı.
Yani ne oluyor? Ben tamam hani R P G olmasın, bir aksiyonlu açık dünya bir aksiyonlu oyun olsun okey ama şimdi üç karakter koyacağız.
Ama bizi kandırmayın yani.
üç farklı karakter vardı değil mi o oyunda?
Hı hı.
İşte Corporate vardı, Street Kid vardı, bir de Nomad vardı. Her karakterle başlangıç farklı, gidiş yolu farklı, oyun içi tercihlerle finaller de farklı olacaktı.
Değil ama. Ya oyunun ilk on beş dakikasını oynayıp yani
Karakter on beş dakika bile değil. Yani oyun içerisindeki beş dakikalık sinematik birazcık farklıydı.
evet.
Geri kalan her şey aynıydı.
Evet.
Yani ben ha Corporate oynamışım, ha Street Kid oynamışım, ha Nomad oynamışım.
Aynıydı.
Çok bir şey fark etmiyor. Belki bir iki diyalogta falan hani artı oluyor ama o da hikayeye çok büyük bir etkisi yok. Yani zaten R P G'yi tamamen orada hikayenin en sonuna koymuşlar. Zaten herkes oynadı az çok biliyor yani. Hani orada bir spoilerlık bir durum söz konusu değil. Hani ama işte burada bence en büyük sıkıntı o dediğin şey, yani bu kadar erken lanse edilmesin o zaman oyunlar.
Şöyle diyebilir miyiz aslında? Bize artık oyun değil de fikir satıyorlar gibi bir noktaya geldi. Çünkü e, buradan şeye geçebiliriz. Bu indie geliştiricilere, daha küçük e, geliştirici ekiplere geçersek, yani artık sana oyunu bile neredeyse göstermiyor adam.
Hı hı.
Yani mesela bunun ilk örneklerinden Kickstarter vardır.
Hı hı.
Kickstarter'da adam der ki şöyle şöyle bir oyun yapacağım. Sizin desteğinizi bekliyorum. E, işte on bin dolara, otuz bin dolara ulaşırsak bu oyunu yayınlayacağız der sana. Oradan sen bağışını yaparsın. Daha sonra oyun piyasaya çıkar. Yani bu biraz fikir satma kısmına geçti artık. Adam şey diyor yani, böyle bir fikir var kafamda ama yapmak için bu kadar paraya ihtiyacım var. Ve dediğin gibi oyun yapmak için e, bütçeler çok arttı. Şöyle bir şey de var e, oyun dünyasında. Oyun yapabilmen için elinin altındaki imkanlar çok arttı. Artık yani en e, orta seviye bir bilgisayarda bile bir Unreal Engine motorunu yükleyip siz de yani eğer öğrenebiliyorsunuz. Ama oyunu yapıp e, kaliteli bir oyun yapmak istediğimizde bütçeler artık e, çok yükseliyor.
Çok yükseliyor.
Şey yani şöyle bir durum oluyor. Geliştirici ekip başlıyor, küçük indie ekipler. Bizim böyle bir oyunumuz var ama devam ettiremiyoruz. Erken erişimi açıyorlar. E, oyunu artık şey yapmaya da başladılar mesela. Oyunu yapıyorlar, bir bölümünü koyuyorlar Steam'e. Bir bölümünü oynuyorsun. <laughs> Eğer devamını oynamak istiyorsan diyor ki bize şey bilmem nereden bağış atabilirsiniz. Daha sonra ikinci bölümünü vesaire göndereceğiz diyorlar. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Yani bunu düzgün bir şekilde yapmak var. E, tamam oyunu koyarsın oraya, düzgün bir şekilde gösterirsin. Bir de yani şey yaptırıyorlar. Bitmemiş oyunu, hiçbir şey yok. Adam senden yüzlerce lira para istiyor. E, bakıyorsun ulan fikir çok güzel diyorsun. E, bu fikir olursa müthiş olur diyorsun. E, sen de şey yapıyorsun, ümitlenip diyelim ki veriyorsun. üç yüz lira verdin adama diyelim ki. Ön siparişten, early access'ten alıyorsun. Ama yani DayZ örneği var. DayZ beş yıl, beş yıl şey erken erişimde kaldı.
Evet.
Ve geçtiğimiz aylarda iki üç ay önce falan sanırım yani
Bir şey geldi onunla alakalı, evet.
şeye standalone sürümü geçti artık.
Evet.
Erken erişimde değil. Ya beş yıl bir oyunun geliştirmesi ne demek? Erken erişimde kalması ne demek?
Onunla Avust- Avustralyalı galiba değil mi? Bir eski bir asker geliştirmişti onu.
Evet evet. Ee, daha sonra bıraktı, başka bir şeye geçiş yaptı vesaire.
Bir kendi şirketini kurdu o. Başka bir şirketini, sonra kendi şirketini.
Şimdi yeni bir oyunu hatta yap, Icarus'tu sanırım.
Yine survival bir oyun.
Evet evet, onu onun da fiyatı fazla. O da erken erişimde şu anda. E, baktım onda da bir şey yok. Onun da sonu öyle olacakmış gibi gözüküyor. E, Escape from, from Tarkov örneği var. Yani Escape from Tarkov e, iki bin on altıdaydı sanırım. Şey açıldı, testlere açıldı. Yıl iki bin yirmi iki, hala oyun beta'da ve beş yüz T L'ye falan satıyorlar oyunu yani. Diyor ki sana adam ön sipariş fiyatı bu, oyun çıkacak. E, beş senedir altı senedir oynuyoruz bu oyunu. Bu nasıl erken erişim, bu nasıl beta? <laughs> Yani bilmiyorum.
Bu birazcık şeyle kaynaklı galiba. Ben mesela hani erken erişim ve Kickstarter'dan bağış toplanarak hani oyunların yapılmasına, erken erişim açılmasına karşı değilim. Yapılabilir bir şey bu.
Çok güzel bir şey.
Bu hani bağımsız geliştiricileri, işte bu işe yeni girmek isteyen ama yeterli mali kaynağı bulamayan kişiler için çok e, ciddi bir fırsat kaynağı.
Evet.
Ama burada önemli olan nokta şu.
Kim bunu suistimal ediyor, kim etmiyor, kim gerçekten burada hani gerçekten oyun yapmak için mücadele ediyor ve bu işte Kickstarter'dan, erken erişimden sağladığı geliri oyuna ne kadar aktarıyor ya da ne kadar aktarmıyor.
Evet.
Bütün mesele buradan kaynaklı. Yani şöyle olsa mesela hani dense ki hakikaten biz üç kişiyle yapıyoruz abi bu oyunu. Ve hani evet siz ve bu oyunun çıkışı uzayacak. Buna yapabileceğimiz bir şey yok. Okey tamam hani ama önemli olan nokta tabii burada yani dediğim gibi ne kadar suistimal edilip edilmediği ve son çıkan ürünün ne kadar düzgün olduğu.
Evet.
Yani son çıkan ürün düzgünse tamam yap, yapıyorlar bu işi demek ki ve buradan daha fazla gelir elde edebilirler. Belki büyük bir yayıncıyla anlaşabilirler. E A gibi bir yayıncıyla ya da Microsoft gibi bir yayıncıyla anlaşıp hani bütçe kaygısı olmadan oyunlarını yapabilirler.
Yani sonuç olarak genelde şey oluyor zaten. Böyle tutan bir küçük e, geliştirici ekip vesaire hemen Microsoft kapıyor, Sony kapıyor, hemen satın oluyor vesaire. Ondan sonra oyunlar iyice şey oluyor.
Hani ya da onlar yani belli bir oyun motoru fikri vardır ya da belli bir mekanik fikri vardır, onu alırlar ama işte burada oyuncuların hani mesela şirket bünyesine katılan e, işte yeni geliştiricilerin, yeni şirketlerin e, kendi öz fikirlerini, işte kendi kurumsal kimliklerini, eğer ki bir oluştururlarsa kurumsal kimliklerini ne kadar koruyabildikleri burada asıl mesele.
<laughs>
O çatı şirketin e, erozyonuna ne kadar uğrayıp uğramadıkları bence burada asıl tartışma konusu, merak konusu olan nokta o.
Şimdi oyuncuların bu konuyla ilgili karşılaştığı bir problem de var. Yani oyunlar artık boyut olarak yetmiş, seksen, yüz elli, iki yüz gigabaytlara varan oyunlar var.
Ark'ı iki yüz gigabayt ya Ark'ı indirecektim, vazgeçtim.
Ha işte şimdi oraya geliyorum. Yani oyunu çıkarıyor adam diyelim. Sen yüz gigabayt oyun download ediyorsun. Türkiye şartlarında internet hızları belli. Ad- oyunu bir açıyorsun bozuk. Adam sana diyor ki sen e, first day patch indirmen gerekiyor. İlk gün patch'ini indirip bug'ları düzeltmen gerekiyor. İlk gün patch'i bir geliyor otuz gigabayt, kırk gigabayt. Ya adam yani oyunu aldığına pişman oluyor. Oyunu oynayamıyor. <laughs> Verdiği paraya üzülüyor. Yani
Bir günde şey için, First Day Patch için bekliyor böyle hani.
evet evet öyle bir problem de var. Şimdi eskiden nasıldı? Eskiden Türkiye'de şey olayı da yoktu yani. Orijinal oyun, kopya oyun diye bir kavram yoktu yani.
Her şey kopyaydı.
Bilmiyorduk yani. Şöyle anlatayım. Ee, Steam vesaire böyle yeni çıkmadan, ilk çıktığında çıkmadan önce Türkiye'de yani orijinal oyunmuş, yani kopya oyunmuş kimse bilmiyordu. Çünkü yani bildiğiniz sokakta dolaşıyorsunuz, yan tarafta korsan C D satan kocaman bir dükkan olurdu yani. İçeriden girerdiniz çünkü serbest bir yasak yoktu. İçeriden girerdiniz, oyununuzu alırdınız. Aa ben oyun aldım derdin, eve gidip yüklerdiniz. Halbuki <laughs> yani oyun korsan. Şeyi hatırlıyorum ben. E, Colin McRae Rally üç çıkmıştı. E, gittim şeye, e, C D satan dayımın bir arkadaşı vardı. Bildiğin korsan C D dükkanı var adamın. Gidiyorsun böyle devasa raflar, oyun dolu. Gittim aldım oyunu. O zaman ya bir de üç C D Yani daha kaç senesi iki bin iki iki bin üç falan olabilir yani.
Ee,
Ulan dedim üç C D oyun mu olur falan <laughs> dedim öyle. Eve geldim bir baktım oyun bozuk çalışmıyor. Crack, crack var o zaman. Crack normal bir şey sanıyoruz biz.
evet.
Meğer şey yani oyunu crackliyorsun adı üstünde.
Sen yine dua et bazen yani sen oyun alıyorsun ama içinden çıkan şey çok farklı olabiliyor yani.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Şey ondan sonra mesela oyun bozuk çıktı geri götürdüm. Adam şey dedi bana. Ya kusura bakma falan dedi. Ben sana iki tane oyun vereyim dedi. Oyun verdiği oyunlar da yani bak şey yani devrim yaratan oyunlar. G T A Vice City, e, bir de Need for Speed Underground ilk oyun.
Oo.
Eve bir gittim oyunları bir yükledim. <laughs> Allah'ım dedim böyle oyun mu olur? Yani o zamanlar oyunu alıyorduk. Tamam kötü oyunlar da çıkıyordu. Bozuk oyunlar da çıkıyordu. Tomb Raider Angel of the Darkness vardı mesela. Oyun baştan aşağı bug'lı. Baştan <laughs> aşağı bozuk. <laughs> Yani oyunu o kadar çok sevmeme rağmen ağlaya ağlaya bitirmiştim yani bug'lar yüzünden.
Ama o zaman işte hani şey tabii ki bu kadar hani derinlemesine bakmıyorduk oyunlara.
Evet evet.
Şimdi yıllar ilerledikçe o teknoloji geliştikçe işte yani iki binler hani iki binlerin ikinci yarısından itibaren zaten artık olay çok farklı bir hal aldı.
Evet yani milyar dolarlık şirketlerden bahsediyoruz şeyler bozuk oyun çıkartan yani.
Yani düşünsene şimdi en son işte Microsoft Activision Blizzard'ı yetmiş milyar dolara aldı ya. Yani
Böyle bir paranın döndüğü yerde bize
bin kişinin çalıştığı yerler. Ben bu konuda mesela Ubisoft'u sev... Özür dilerim ne Ubisoft'u?
Microsoft, Rockstar, okey.
Yok hayır, Rockstar. Yani Rockstar'ı seviyorum bu konuda en çok. Çünkü Rockstar gerçekten şeyi hariç tabii ki o G T A Trilogy Definitive Edition faciasını dışarıda tutarsak eğer e, çok harika bir kültür geliştirmişlerdi. Tamam mesela işte Red Dead Redemption ikinin yapım sürecinde şirket içerisindeki çok toksik bir çalışma kültüründen bahsedildi vesaire ama şunu söylüyorlardı. Biz oyunu düzgün çıkaracağız. Ve gerçekten de oyunu düzgün çıkarıyorlardı.
Ama orada da şöyle bir şey var. Yani Rockstar zaten beş yılda altı yılda bir oyun çıkartıyor.
Bütün şirkette aynı oyun üstüne çalışıyordu.
Ama ben de derim ki yani bir zahmet altı yılda da düzgün oyun çıksın yani.
Ama bunu yapmayan var.
Ya,
dört sene beş sene geliştiriyorlar oyunu. Ya Assassin's Creed Valhalla bak Ubisoft dedim şimdi aklıma geldi.
ama tamam ben onu normalleştirmek istemiyorum tamam da yani. Ama olması gereken o yani. Ben altı yıl bekleyip de önüme e, yüzlerce lira verdiğim oyunun bozuk gelmesi de olmasın yani.
Tabii ki yani dedim ya bak en başta dedim ya ben kullanıcı olarak önüme gelen son ürüne bakarım. Bak Cyberpunk'tan önce Assassin's Creed Valhalla çıkmıştı mesela. Ee, Assassin's Creed Valhalla'yı da ben ön siparişle almıştım. Yani oyunu çıktığı gibi oynadım.
Başıma ne geldi? Oyun daha bismillah açtım. İlk sahne Eivor'un çocukluğu, bir kapıyı açacak ve şenlik sahnesi başlayacak oradan. Oyunu bize gösteriyorlar. Oyunun giriş sahnesi. Daha oyun hani açıldı, Eivor daha kapıyı açmadan kapkaranlık.
<laughs> Şenlik yok.
Şenlik yok. <laughs> Nerede bu insanlar? Ama şarkılar, türküler arka tarafta çalıyor. Hiçbir şey yok. Oyun ne zaman açıldı biliyor musun? Yani renklendi, insanları gördüm ben. Dış mekana çıktıktan sonra. Dış mekan o işte düşman klanın işte e, Vikingleri gel- geliyor, saldırıyor vesaire falan. Eivor işte dışarı çıkıyor. Ondan sonra düzeldi oyun. He, ondan sonra Ubisoft mesela birkaç gün içerisinde hemen bir patch çıkardı, düzeltti onu.
Ama işte o oyuna başlangıcındaki hevesini tamamen kırıyor işte.
Ama ben oyunu iki defa açtım kapattım. Dedim ki herhalde bir sıkıntı var. Oyunu iki defa açtım kapattım. Üstüne sildim, tekrardan yükledim. Yani dediğin gibi aynen hevesim kaçtı. Ha, sonrasında oynadım, devam etti. Oyun yağ gibi aktı.
Yahu Cyberpunk, hep Cyberpunk'a gelip dönüp dolaşıp geliyor.
E çünkü son örnek Cyberpunk.
Oyun oyun çıktı. Oyunu piyasaya sürdüler. PlayStation Store'dan kaldırmak zorunda kaldılar.
Evet.
Böyle bir yani rezalet, böyle bir olay yani hayatımda ilk defa gördüm ya. Oyun o kadar bozuk ki <laughs> Store'dan kaldırdılar, mağazadan kaldırdılar oyunu.
Hala da PlayStation'a patch gelecek.
Hala <laughs>
Kısmetse gelecekmiş ama bu sene içerisinde geliyor galiba.
gelsin gelsin.
Şeye de yeni güncelleme gelecek ama bildiğim kadarıyla P C için de yeni güncelleme gelecek.
Ya orada sürekli zaten bir şeyler ufak ufak getiriyorlar. D L C'ler falan zaten uzun süre.
Yok. Asıl beklenen büyük bir tane patch vardı ama o hiç gelmedi.
Hı hı.
Yani şeyle beraber gelecekti. PlayStation için ve hani o patch'i gelecekti. Üstüne de şeyde PlayStation beşe de hani yeni jenerasyona e, çıkarmak için
Ya her ay bu ay çıkacak diye haberini duyuyoruz da artık yani.
en son Mart ayı falan deniyordu ama galiba hani Haziran'ı bulacak gibi.
Yani herhalde iki bin yetmiş yediye <laughs> çıkacak.
<laughs> Büyük bir ihtimalle. Ama bence şöyle yapmaları lazım. Yani bu oyun bozuk.
Hı hı.
Bu oyun baştan bozuk. Yani bunu D L C ile işte ne bileyim update ile vesaire çözemezler. Ben C D Projekt Red'in yerinde olsam bırakırım. Yani tamam şeye yeni jenerasyona uyarla oyunu PlayStation beşe vesaire uyarla, sonuçta orada da satılacak.
Para kazanmak istiyorlar.
Ama onun üstüne ben olsam D L C M L C getirmem. Ben yeni oyun çıkarmaya çalışırım. Yani dersin ki evet biz özür diliyoruz, biz bozuk bir oyun çıkardık, biz olmamış bir oyun çıkardık. Ama biz öyle bir oyun yapacağız ki, yani tabii hype'ını abartmadan, ama biz hani size en iyi şekilde oyun yapmak için çalışacağız. Biz yeni bir oyun yapacağız diye çıkmasını ben, ben C D Projekt Red'in yerinde olsam bunu yaparım yani. Uğraşmam artık Cyberpunk'la. Şey gibi değil bak, e, hatırlar mısın bilmiyorum ama Witcher üç çıktığı zaman da aşırı bug'lıydı. Çok bug'lıydı oyun. Yani müthiş tepkiler geldi ama Witcher'ı eksik yapmamışlardı. Yani Witcher'a üstüne update'ler geldi, deli gibi D L C'ler geldi.
Evet. Oyun tamdı.
Yani
Sadece şey yok. Performans olarak bug'la, şey bug'ları vardı. Yani grafik bug'ı da düzeltilir ama oyun tamdı yani. <laughs>
oyun tamdı. İşte sıkıntı orada zaten. Oyun tam olunca üstüne sen öyle geliştirmeler, öyle şeyler oldu ki hani şu anda tarihin en iyi oyunu ne dediğimizde akla gelen ilk oyunlardan bir tanesi Witcher üç. Yani oyunu o hale getirdiler. Ben hani umudum, yine de umudum vardı. İlk çıktığı zaman Cyberpunk bug'lı olmasına rağmen diyordum ki hani belki D L C ile vesaireyle hallederler ama olacak gibi değil.
Yani biraz toparlarsak yani ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Ben e, erken erişim olayına karşıyım açıkçası. Yani e, oyun şey olur. Betasını yaparsın, kapalı bir beta yaparsın, belirli kişileri oynatırsın ama erken erişimde oyunun satılmasına karşıyım.
Bak lafını kestim, özür dilerim de erken erişim konusunda bir örnek vereceğim. Baldur's Gate üç.
Oynamadım, onunla ilgili bir yorum.
Bak Baldur's Gate üç de mesela erken erişime geldi. otuz saatlik bir erken erişim verdiler. Gerçekten çok başarılı. Bak erken erişim olacaksa mesela Baldur's Gate üç gibi olsun, ne bileyim Mount and Blade Bannerlord gibi olsun mesela. O da hala erken erişimde.
Ya keşke ama işte olmuyor. Ya bu erken erişim de şey başlatan Minecraft sanırım. Minecraft'ta Minecraft olması lazım.
Hatırlamıyorum.
İlk yani onu gördük herhalde. İlk çıktığında şeydi, ücretsiz bir şey e, oyundu. Ha, yarım yamalak. Daha sonra adam dedi ki şu kadar para verirseniz ben size tam sürümünü vereceğim dedi. O herhalde erken erişimin ilk örneği diyebiliriz. E, şimdi D L C ayağına da şey yapmaya başladılar. Oyunu yarım çıkartıp D L C bu diye oyunu tamamlamaya çalışma muhabbeti de var yani.
Çok saçma.
<laughs> O yüzden dediğim gibi ben açıkçası bu erken erişimde oyun satılmasına karşıyım. Oyunu test ettirirsin, belirli, belirli kapalı bir beta testi yaptırırsın ama yani oyun çıksın biz alalım.
Hı hı.
Yani
Ya ben şöyle düşünüyorum. Özellikle servis tabanlı oyunlar için işte hani Baldur's Gate üç örneğini o yüzden verdim. O hani kendi içerisinde geliştirilebilir, daha da uzat büyütülebilir bir oyun. Yani zaten yapılmış en iyi R P G'lerden biri yani Baldur's Gate. Yıllarca da bekleniyordu. Ee, ben çok bakamadım Baldur's Gate üçe ama çıktığı zaman yani full sürümde e, oynamak istiyorum. Çıktı mı gerçi? Çıkmadı henüz değil mi?
hiç haberim yok. O hiç takip ettiğim bir seri olmadığı için.
Hatırlamıyorum. Yani çünkü ben en son çünkü erken erişimde gördüm, çok başarılıydı oyun. Gerçekten. Ee, ama hani servis tabanlı değilse oyun, yani üstüne koya koya ilerleyebileceğim bir oyun değilse erken erişim kesinlikle olmamalı. Yani ben de evet kapalı beta testi yaparsın.
Evet.
İşte Battlefield'de gördük ne kadar bozuk oldu. Bak mesela Battlefield iki bin kırk iki konuşamadık bile yani hani
iki bin kırk iki bu arada ücretsiz vesaire yapmaya, e, yapmayı düşünüyormuş E A sanırım. O kadar kötü satışları.
çok kötü.
E, yüz binlerce imza toplandı. Paramızı iade etmek istiyoruz diye. Oyuncular para iadesi istiyor. Yani Bilmiyorum, kapalı beta, yani kapalı beta'ya bile ihtiyaç olmaması lazım, biliyor musun? Sonuçta bu şirket yüzlerce, binlerce insan çalışıyor. Bunu test edip yani karşımıza e, kaliteli bir yapım koymaları gerekiyor. Çünkü oyun fiyatları yani ucuz değil. Yani bence Avrupa'da, Avrupa için de ucuz değil.
Ya, Türkiye için değil evet. Mesela yurt
Yani artık P S beş oyunları yeni nesil oyunlar altmış euroya dayandı.
yetmiş euro.
Yani altmış dolar yetmiş euro.
altmış dolar yetmiş euro.
Bu az bir miktar değil yani. Bu bilmiyorum, bak sinirlendim şimdi. <laughs>
Ya biz de, ben de gördükçe sinirleniyorum. Yani toparlamak için şunu söyleyeyim ben.
Aha.
Şimdi bahsettiğimiz şirketler milyar milyar dolarlık şirketler bunlar. Yani yani en ufağını bile satın almak için beş altı milyar doları gözden çıkarman gerekiyor. Yaptıkları oyunların bütçeleri çok çok büyük. Yüzlerce binlerce çalışan var burada. Yani o kadar geliştiriciler vesaireler, testerlar. Yani bu oyunları işte abi hadi çabuk elinize ne varsa toparlayın. Biz artık bu oyunu neyse çıkartırız. Sonra da bir şekilde işte update'ti update'ti kaktırır gideriz mantığıyla bu şirketlerin uzun vadede iş yapmaları çok mümkün değil. Tamam, dijital ortam gerçekten çok büyük nimet ama ben kullanıcı olarak son işe bakarım.
Yani mümkün değil diyoruz ama bir yandan da mecburuz. Yani çünkü artık oyun dünyasında neredeyse tekelleşmeye falan gidiliyor. Yani
Bence bunu ayrı olarak konuşalım. Bu tekelleşme mevzusu bence çok kritik.
yani üç beş tane büyük şirket kaldı. Neredeyse yutuyorlar bütün küçük balıkları.
Tabii.
Büyük bir e, problem o da oyun dünyası için ama onun da işte konuşsak uzar gider. E, şey diye, diyelim en son artık. Yani umut tacirliği denir değil mi buna? Bizim
Umut fakirin ekmeği, biz hani <laughs> bekliyoruz böyle.
bizi kandırmayın. <laughs>
Şimdi işte şeyden bak mesela şey çok güveniyorum. Elden Ring çıkacak ya. Elden Ring bozuk çıkmayacaktır bence.
Çıkmaz.
Ya bu birazcık da gerçekten şirket kültürüyle alakalı. Yani artık bu şirketlerin kendilerine bir çeki düzen vermesi lazım.
Evet.
Çünkü yani dediğim gibi ben bir kullanıcı olarak ya oyun aldığım zaman düzgün bir şey görmek istiyorum. Ve şimdi bir sürü kullanıcı basıyor Steam'de olumsuz yorum.
Evet.
Yani bunları hiç bakmıyorlar mı? Ben çok merak ediyorum mesela.
Dediğim gibi mecbur olduğumuz için artık adamlar yorumlara da bakmıyor.
Ama işte kullanıcı bazında yani bizim de hani mecbur değiliz. Çünkü bir sürü oyun çıkıyor, bir sürü şirket var ya, bunun bağımsız geliştiricisi de var vesaire falan. Yani mecbur olmadığımızın biraz farkına varmaları lazım.
Yine ne varsa bağımsız geliştiricilerde var. <laughs> Benim son yıllarda oynadığım en, en iyi oyunlar hep bağımsız ekiplerden çıkmış oyunlar yani.
Son zamanlarda benim de galiba öyle olabilir.
Yani o zaman yavaş yavaş kapatalım.
Aynen.
Ee, bugün biraz şey gibi oldu, böyle biraz is- isyan ettik, dert yandık bu şeylerde, oyun dünyası, dünyasındaki devlere.
Dert yandık. <laughs>
Ee, umarız ki dediğim gibi umut tacirliği yapıp bizi <laughs> bizim umutlarımızı sömürmesinler, paramızı <laughs> sömürmesinler. Ee, zaten malum oyun şeyi fiyatlar Türkiye'de ekonomik şartlar. Umuyoruz ki daha güzel oyunlar oynarız, bozuk oyunlar oynamayız. Ee, bu oyunlar niye bozuk cevabı şey sorusuna bir cevap bulamadık. Ama aşağı yukarı nedenlerini biraz anlatmaya çalıştık.
Belki Belki izleyicilerimizin buna yönelik cevapları olabilir.
Evet.
Onu da videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Yine videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin.
Evet, abone olup yorumlarınızı bize aktarırsanız, konuşmamızı istediğiniz bir konu varsa bir dahaki videoda da onu işleriz. Bugünlük Serkan ve ben sizlerleydik Burak. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.